Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün aşure yapıyorum. Bildiğiniz gibi Muharrem ayındayız. Muharrem ayı içerisindeyiz. Evet, aşure ilk 10 Muharremlerde yapılıyor genelde ama yine de Muharrem ayı geçmeden de yapılabiliyor arkadaşlar. Ben bu ay birazcık geç kaldım. Buğdayımı falan ocağa koydum arkadaşlar. Diğer ürünlerimi de sizlere göstereceğim. Şimdi sizlerle paylaşacağım. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Bu benim 20. aşure yapışım. Yani 20 yıldır çok şükür elhamdülillah hiç aksatmadan aşuremi yaptım her sene. Rabbim inşallah ölene kadar her zaman her sene yapmamı nasip etsin. Aşure yapmak evin bereketini artırıyor arkadaşlar. Rahmetli babaannem ben küçükken derdi işte yeni evlendiğim zamanlar falan, kızım aşure yap, aşure evin bereketini getirir, evin daha bereketli olur, daha iyi olur derdi hep. Allah rahmet eylesin. Ben de o yüzden böyle bir alıştım yani, kafamda böyle bir şey var. Yani aşure yaptığım zaman evin bereketlendiğine inanıyorum ki gerçekten de öyle oluyor. Ha yapmadığım zaman bereketlenir mi bereketlenmez mi onu da bilemiyorum yani. <laughs> Ama biliyorsunuz ki aşure berekettir arkadaşlar. Şimdi size diğer ürünlerimi de hemen göstereyim. Evet arkadaşlar, buğday kaynıyor. Buğdayını geceden ıslattım güzelce. Ondan sonra bir taşım kaynattım. Kapağı kapalı bir şekilde tencerede beklettim. Kendi kendine şişti. Gördüğünüz gibi bayağı da pişti bu. Daha sonra kuru fasulye ve nohutu da ayrı ayrı ıslattım. Ayrı ayrı haşladım. Haşladıktan sonra tabii tek bir kaba koydum <laughs> ayrı ayrı durmasın diye. Buraya pirinç ıslattım. Kırık pirincim vardı. Kırık pirinç ıslattım. Burada da kuru üzüm, kayısı ve incirlerim var. Bunları da güzelce yıkadım iyice. Ondan sonra da birkaç dakika haşladım. Suyunu süzdüm. Buraya koydum. Çünkü kara suyu geçmesini istedim. Çünkü aşureyi karartıyor. Onu istemedim. Zerdeçalım var az bir şey. Karanfilim var. Kabuk tarçınım var. Komşudan da portakal aldım. Kabuk tarçını da komşudan aldım. Allah razı olsun. <laughs> Komşu komşunun külüne muhtaçtır arkadaşlar. Evet. Bunlar da böyle. Şimdi pirincini aktaracağım. Bunu güzelce yıkamıştım. Bunu da aktarayım. Pirinci de pişe dursun. Bütün malzemeleri katmaya geldi sıra arkadaşlar. Bunu da çalkalayacağım. Birazdan koyacağım. Yavaş yavaş hepsini katıp birleştireceğim. En sona da şekerini ilave edeceğim. Evet. Bu aşamada kabuk tarçını da atabilirim içine. Tarçınlar neredeydi? Evet, burada iki tane kabuk tarçın içine atıyorum. Evet, onlar kaynasın. Yavaş yavaş da bakliyatlarına katacağım.
Arkadaşlar ben birkaç yıldır karanfili böyle cezveye koyuyorum. Üstüne de su koyup kaynatıyorum bir 5-10 dakika. Ondan sonra süzüp aşureye o şekilde ekliyorum. Aşurenin içinde kaldığı zaman bazen insanın ağzına gelince acıtıyor ya. Acı bir tat geliyor daha doğrusu. Onu istemediğim için şimdi bunu ocağa koyacağım arkadaşlar. Ocakta kaynadıktan sonra süzeceğim. Pirincini, tarçınını koyduk zaten. Burada kaynasın. Sona yaklaştık. Tabi aşure yaparken de mutlaka ve mutlaka kettle'da sıcak suyunuz olsun. Çünkü boşaltıyoruz. Sürekli su istiyor aşure. Şöyle bir karıştırayım. Şekerini de en son ekliyoruz. Ben şimdi portakalın kabuklarını güzelce minik minik doğrayayım. İçine ekleyeyim. Tamam. Evet arkadaşlar, portakalın kabuklarını doğruyorum ince ince. Portakal da taptaze, ağaçtan daha yeni koparttık dalından. Vallahi Ankara'da olsaydım herhalde zor bulurdum portakalı bu zamanda. <laughs> Oluyor, olmuyor değil ama her yerde olmuyor. Oh, mis gibi koktu vallahi şimdiden. Bir şu küçük portakalın kabuklarını alayım. Sizler aşureyi nasıl yapıyorsunuz? Sizler de yoruma yazın. Fikirleşelim arkadaşlar. Belki benim bilmediğim vardır. Belki sizin bilmediğiniz vardır. Fikir alışverişinde bulunmak güzel oluyor yani. Şöyle. Portakal taze olduğu için hemencik kabuğu kırılıveriyor. Bu kadar yeter herhalde, evet. Mis gibi koktu zaten. Orijinal portakal. Oh. Karanfil de kaynamak üzere herhalde. Bakayım bir. Evet, o da orada kaynıyor. Şimdi bütün malzemeleri birleştirme vakti geldi. Meyvelerini koyacağım. Bakliyatlarını koyacağım. Pirinci de zaten kaynadı. En son şekerini ayarlayıp altını kapatacağım aşuremin.
Evet, güzelce ekledim. Oh, mis gibi. Mis gibi kokuyor, mis gibi. Burası biraz daha su istiyor arkadaşlar. <laughs> Kıvamını şöyle göstereyim. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen elimizden bereket eksiltme ya Rabbim. Herkesin eline bereket ver. Bu arada burada 3 su bardağı buğday var. Nohutla kuru fasulyeyi de 1,5 su bardağı, 1,5 su bardağı kaynattım. Islattım. Ondan sonra haşladım. Şimdi onları katalım arkadaşlar yavaş yavaş. Bismillahirrahmanirrahim. Hop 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 hop. Oh. Maşallah, subhanallah. Ne kadar da bereketli oluyor vallahi aşure. Evet. Dibinden dibinden karıştırıyorum ki dibine tutmasın diye, yoksa hemen tutuveriyor vallahi. <laughs> Şu meyvelerin hepsini katmayacağım arkadaşlar. Bunu da birazını ayıracağım. Evet, meyveyi de ekleyelim şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Evet arkadaşlar. Eşim de bir taraftan evin adresini tarif ediyor <laughs> Ankara'dakileri. Evet, Ankara'daki evi kiraya vereceğiz çünkü, o yüzden. Evet, kontrol ediyorum şöyle meyvesinin azlığını, çokluğunu. Birazcık daha meyve alabilirmiş. Bu biraz daha meyve ekleyeyim ben buna.
Burada bir rampa var değil mi? O rampayı çıkın kırmızı
Evet, tamam. Böyle daha iyi oldu sanki. Evet. Bir taşım kaynadıktan sonra şekerini ilave edelim artık.
Fatih Dağı Aşama Apartmanı 55 numara.
Karanfil de süzelim.
Devam edin tam devam edin.
Bu da mis gibi koktu vallahi. Şöyle bismillahirrahmanirrahim.
Tam solunuzda Fatih Dağı Aşama Apartmanı 55 numara.
Evet. Bu da tamam. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Ben fındığını, çerezini üstüne koyuyorum. İçine koymuyorum.
Tamam, orada işte
Üstünde daha iyi oluyor.
5 numara basın da orada.
Evet, bakın.
Zehra teyzesi.
Nasıl oldu? Hadi yorumlara yazın.
Zehra, pardon, Zehra teyze.
Vallahi görüntüsü bence şahane. <laughs> Tabii bence yani ben kendim yaptığım için bana öyle geliyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu arada
Birazcık da altını azıcık bir açayım ama çok açmayayım. Kontrollü gideyim. Dibine yapışmasın, taşmasın da güzelce bir aşure olsun.
Evet arkadaşlar, aşure yapmaya devam. Şimdi şekerini ekleyeceğim. Şekerini göz kararı ekleyeceğim. Şöyle koyayım birazcık. Evet, bir karıştırıp tadına bakacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, kıvamı koyuldu yine gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kettle'a su koydum. Tekrardan kaynatıyorum. Şimdi bir iyice karıştırayım. Şekeri bir erisin. Tadına bakayım. Tuzuna bakayım. Aa, çok az da tuz ekleyecektim. Dur. Evet. Kendi kendime iyi hatırlattım. Azıcık şöyle bir çimdik de tuz ekelim. Şöyle iki parmağımızın arasında. Evet, tuz. Bu yeterli. Şu anda çok iyi oldu. Evet, zerdeçalını da artık bu noktada verebilirim. Zerdeçal da çok tatlı bir renk veriyor arkadaşlar. Onu da şöyle bir çay bardağında halledeyim hemencik. Ne yapıyorum biliyor musunuz? Direkt katmıyorum. Şöyle bir çay kaşığı zerdeçal alacağım. Bu arada kamerayı da şöyle çevireyim. Şöyle çay bardağına ekleyip soğuk suyla bunu açacağım şimdi. Evet, soğuk su ekledim, gördüğünüz gibi eridi. Direkt bunu katsaydım eğer topak topak kalırdı. Şimdi bunu yavaş yavaş aşureye ekleyeceğim. Evet. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Kettle'daki suyu da koyayım. Bardağı da çalkalamış olayım. Ay, rengine bakar mısınız ya? Birdenbire ne kadar güzel oldu. Sanki böyle portakal kabuğunun rengi suya çıkmış gibi oldu. <laughs> Çok hoş. Tabi bunlar opsiyonel arkadaşlar. Eğer zerdeçalınız yoksa koymak zorunda da değilsiniz. Sadece olursa güzel oluyor. Şöyle bardağımı da çalkalayayım. Kaynayan suyla. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi tekrardan suyu katıyorum. Çünkü buğday durdukça koyulaşıyor. Nohut, kuru fasulye de öyle, pirinç de öyle. Bol nişastalı çünkü bunlar. O yüzden suyunu bolca katalım ki durduğu zaman çok da kapkatı olmasın yani. Evet, biraz koyulsun istiyorum ama kas katı da olsun istemiyorum.
Tabii herkesin zevki farklı. Kimisi çorba gibi duru seviyor. Kimisi de pilav gibi koyu seviyor. Bu şekeriyle birazcık böyle özleşsin. Ondan sonra altını kapatıp porsiyonlayayım. Tabii şekerine bir tadına bakmam lazım. Şekerine bakmadım henüz. Bir kase alayım elime. Kaseyle bakayım. Ama önce biraz bir kaynasın bir taşım. Su kaynıyordu ama yine de ocakta da kaynasın. Evet arkadaşlar, biraz kaynadı aşurem hemencecik. Tadına bakıyorum, şöyle bir kaseye alayım. Biraz da buğdayından fasulyesinden alayım diyeceğim ama gelmedi, nohutu geldi. Tamam. Şunların hemen bir tadına bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Rengi, kıvamı çok güzel görünüyor. Şöyle göstereyim. Şöyle. Bakın. Aslında şekeri bana göre iyi. <laughs> Az şekerli. Ama başkasına göre şekersiz. O yüzden şeker ilave etmem lazım. Hemen ekleyeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle ekleyeyim. Tekrar bir karıştırayım. Bismillahirrahmanirrahim. Lezzeti çok iyi ama şekeri birazcık az geldi. Daha doğrusu başkasına göre az, bana göre iyiydi. O yüzden az daha şeker ilave ettim. Şimdi çok daha iyi olduğuna inanıyorum. Azıcık bir kaynasın, bir özleşsin, öyle bakayım tadına. Evet arkadaşlar, aşurenin tadını, tuzunu ayarladım. Her şeyini kattım, ilave ettim. Herhalde unuttuğum bir şey kalmadı diye biliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum tekrardan. Evet, kıvamı da güzel. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Buraya kavanozlar çıkarttım. Aşureyi kavanozlayacağım. Evet, yanlış duymadınız. Aşureyi kavanozlayacağım. Soğuduktan sonra kavanoz buzdolabına kaldıracağım ama. Mutlaka buzdolabına koymak gerekiyor, yoksa bozuluyor arkadaşlar. Bu şekilde buzdolabına koyarsanız eğer istediğiniz zaman çıkartıp yiyebileceğiniz bir hazır tatlınız, hazır aşureniz olmuş olacak.
Bismillahirrahmanirrahim. Kaynarken koyayım da kaynar kaynar misler gibi olsun. Şöyle kenarını sileyim. Kenarlarını siliyoruz ve şöyle kapağı ilk olarak 1, 2, 3 tık geri, 1 ileri olacak şekilde evet kapatıyoruz arkadaşlar. Kenara kaldırıyoruz. Tekrardan diğer kavanozu alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen ağız tadıyla yemeği nasip et. İnşallah bunun kenar köşesi temiz oldu herhalde. 1, 2, 3 geri, 1 ileri. İnşallah kapaklar sağlamdır. <laughs> Eski kapak bunlar çünkü. Şöyle evet. Bir taraftan da aşure kaynıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Azıcık daha koyayım şöyle üzerine. Evet. Siz de bu şekilde yapar saklarsanız eğer hazırda aşureniz olmuş olur. Bismillahirrahmanirrahim. Mesela sıcak seviyorsanız çıkarttığınız zaman bir ocağa koyup azıcık bir suyla böyle kaynatabilirsiniz arkadaşlar. Ya da soğuk seviyorsanız aşureyi direkt yiyebilirsiniz buzdolabından çıkarttığınız gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Evet arkadaşlar, gerisini de komşulara dağıtacağım. Biraz da biz yeriz. Allah kabul etsin inşallah aşuremizi. Rabbim evimizi bereketlendirsin hepimizin evine. Evet, hazırladım aşureleri. Bakın hazırda 4 kavanoz aşurem olmuş oldu. Çok güzel.
Orduda tam bir
Evet arkadaşlar, aşureleri böyle pay ettim. Şunlar konservelerim, şunlar da şu kasedekiler bize kalacak. Şunlar da komşulara dağıtacağım Allah izin verirse inşallah. Öyle Rabbim kabul etsin inşallah. Bereketli olur. Evet, şu bulaşıklarımı da göstereyim. <laughs> Evet, aşurenin dibi. Dibinde hafif tutmuş. Şu lavaboda da var tencere, burada da var. Bu dağınıklığı görmenizi istemezdim ama hayatın gerçekleri bunlar arkadaşlar. Her şey güllük gülistanlık değil.
Asya ve savunmasının
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
kimsenin hayal bile edemeyeceği bir zafer.